Merhaba.
Ee, merhaba.
<laughs> Rüya ben. Senin adın ne? Bir adın var değil mi?
Ha, şey var var tabii. Ee, Ç- Çınar.
Çınar. Ne güzel ismin varmış.
Ya sen de çok güzel. Ee, senin adın da çok güzelmiş. Rüya.
O zaman memnun oldum Çınar.
Ben de.
Sen Menekşe ablanın kardeşi oluyorsun sanırım.
Ha, evet.
Koray Bey bahsetmişti buraya yerleştiğinizden. Bu arada ben kişisel asistanıyım Koray Bey'in.
Kişisel asistanın yani ne demek?
Yani işte getir götürünü yapıyorum. Toplantılarını falan not alıyorum. Hatta o yüzden elime ihtiyacım var.
Şey, <laughs> affedersin ya böyle yani fark fark etmedim. Dal, kalmış öyle dalmışım.
Rüya.
Koray Bey, Hilmi Bey rahatsızlanmış da ben şirketten araç ayarladım. Bununla geçebiliriz, buyurun.
<laughs> Günaydın işte.
Günaydın.
Kolay gelsin.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.